Bir, iki, üç.
İki, üç. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşıma Freddy öğreteceğim arkadaşlar. O da ilk defa oynuyor. Neyse kankacığım. Bir, bir dersin bir şeyini ben oynayacağım. İkinci serisini, serisini sen oynayacaksın. Yani ilk, ilk geceyi sen oyna ilk gece.
Arkadaşlar.
Beşinci gecede bana ver.
Arkadaşlar inanılmaz korkuyorum ya.
Dört. Vallahi adam ilk defa oynuyor arkadaşlar. Yani bu videoya bir kırk like falan gelir arkadaşlar. Şimdi mouse'u eline al istersen.
Yok lan. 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 Hı.
Mouse'u bir eline al.
Aldım hemen.
Bak bakalım yavaş yavaş.
Şimdi şu kameraya bakmak istiyorum.
Hello?
Kanka bu arada şunları sana öğreteyim.
Hello, hello?
Bak.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Kameraları şöyle kameraları açıp kapatmak için yapacağım.
Um, I actually worked in that office before you.
Yapacağım. Evet. Şu iki tuşa iki kere basacağım.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Bak bir, iki, üç.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to
Bu kadar.
Hı, bu kadar.
tell you there's nothing to worry about.
Şey, kameralara geçmek için de şöyle tek tuş mu yapacağım?
Uh, you'll be fine. So let's just focus on getting you through your first, okay?
Evet. Kameralara geçmek için kameranın üstüne mouse'la basacağım.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Şimdi çok bir önemli olay yok burada.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Bunların hepsi burada. Bunlar da zaten
İstersen bu geceyi oynamayalım.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Yatalım, bekleyelim. İki kapıyı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar biz birazcık uyuyacağız.
Hadi bay bay.
Zaten zaten ilk gece bunlar.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Bunlar ilk gecede saldırmıyor. Sadece hareket ediyor.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days as soon as property and
Neyse sesleri bakayım. Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Biz kapılarımızı kapatalım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz bir, bir saat uyuyalım.
thoroughly cleaned and bleached.
Evet arkadaşlar, yeni bir güne hoş geldiniz.
Altı oldu.
Selam dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yeniden hoş geldiniz. Üçüncü gece geçtik işte bu.
Sempatuco'yu biliyorsunuzdur. Şimdi kanka istersen bana ver, bu el daha zor olacak. Şimdi arkadaşlar yer değiştiriyoruz. Geç lan. Oh be, ne güzel ısıtmışsın ha.
Aha.
Eyvallah. Oğlum sen bana kalem ver lan. Lan. Benim dolabımı aç. Boya, boyalı kalem dolu. Dolap, do Oğlum şu ödev dolabım.
Uh, hello?
Bana mı dolabım?
Hello?
Oğlum burada kalem yok.
Bana kalem ver.
Al.
Ha var mı?
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Tamam. Şimdi ben bu karakterlerin ismini bir yazayım. Ha, kes lan sesini. Abi hızlı hareket ediyorlar ya. Neyse. Bunun adı Bonnie.
Arkadaşlar bir bir ara veriyoruz.
Oha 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 yu um.
Yuuu.
Oha.
Nereden nereye geldin lan?
Abartma abartma lan. Tam buradan buraya kadar geldi lan. Bir kilometre yol. Oha ya. Kapat hele bu kapıyı. Şimdi bunun adı Bonnie.
Bonnie, Yıka,
Bonnie. Ç K
Freddy,
FNAF. FNAF diyelim. Gerçek adı FNAF zaten. Freddy FNAF diye okunuyor. Foxy.
Oh,
Foxy.
Foxy böyle yaz.
Başka robot yok mu?
Yok.
Niye sadece? Acı dört tane mi var?
Bilmiyorum vallahi. Şimdi karakterlerin ismini yazdık. Bonnie, Chica, Freddy, Foxy.
Chica. FNAF. FNAF.
Evet, F N A F, Foxy. Şimdi F N A F inşallah gelmez hemen.
FNAF.
Abi bir sürü işim var vallahi.
O, o iki. B, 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 B.
Mousepad yaptım kanka. What the? Kanka bu kapı açık ha. Biz buraya hiç bakmadık. Diyeceğim de hiç bakmamıza da gerek yok.
<laughs>
Ha şöyle mousepad yap. Şöyle kalsın da şey yap. Mousepad. Kanka. Arkadaşlar iki saat sonra oyun bitecek zaten.
İkinci gecenin sonuna geleceğiz.
Bakalım. Kanka şu an çok uzaktalar. O yüzden kapıları açabiliriz istersen.
Gel birazcık uyuya.
Yok ya uyuma. Oyuna bakalım. Kanka hızlı hareket ettiler. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Freddy oynuyor.
Oh, hey.
Böcük. Böcük. Kanka çok hızlı hareket ediyorlar ama ya.
Ya bu uçak, bu uçak, bu, bu uçak istediği gibi hareket ediyor.
Daha yeni başladık ama ya. Abartmayın ya.
Bir yerde durduğunda ay ben yoruldum diyor.
Şarjımız kaç abi? Kameradan göremiyorum. Şarjımız kırk sekiz.
kırk sekiz.
Arkadaşlar yoruldum ya. Video bitse de. Video bitse de paraları cukkalasak.
Paraları niye kalıyor? Ne?
Lan ne gel? Gel oğlum video çekiyor adam akıllı. Erkeksin sen.
Onları ikisini de patlattın mı?
Yok.
Hepsini pat.
Asilmiş.
Bana bir tane ver de şişirteyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an şu an gözümüzde bu.
Abi bu çok hızlı hareket ediyor. Yuh.
Abi Foxy koşmak üzere.
Buradan buraya nasıl?
Bu tilki koşuyor abi. iki B'den böyle gelip kapatmamız lazım. Mouse'u hızlı basıyorum. Alıştırma yapıyorum çünkü.
Evet, saat iki, dört saat var.
Abi ya çok ya çok ya.
Ne bakıyorsun yani? Ne bakıyorsun? Ya bu bir
Bizi görüyor. Arkadaşlar Freddy hareket etti. Şu an görüyorsunuz Freddy burada. Gözleri. Görmeyen o dangalaklar için burada görüyorsunuz.
Ya bu Chucky. Buradan buraya nasıl atlıyor ya?
Çık kanka onun adı.
Çıkar çıkar fark etmez.
Chucky değil. Çıka. Chucky değil çıka.
Bilmem ne.
Evet arkadaşlar, yeni bir güne hoş geldiniz.
Haydi.
Ver bakayım atlı. Kanka bu sefer canavarlar daha da geliyor. Daha da hızlanıyor. Oynayabilirsin. Mouse ilk baş eline al kanka. Kameralarda kontrol et çünkü dördüncü gecedesin kanka.
Hemen alalım. Çok zor yani. Hemen bir kameralara bakalım.
Tamam, hepsi burada. Foxy'ye de bak. İki. E tamam. O da şu an yerinde.
Oh, hello, hey, hey, wow, day four.
Selamünaleyküm. Kapat ya şunu. Sessiz sessiz.
Vantilatör niye var ya?
Şu an kanka yavaş yavaş gösteriyor bu arada. Senin basmana gerek yok. altıyı göstermiyor zaten. Onun göstermesine gerek yok.
Çıkar şuraya geldi.
Böyle kameraları yavaş yavaş gösteriyor.
O Freddy ve Bonnie bire geçti.
İsmini unuttuğun kişilere buradan ismine bakabilirsin yani.
Oo, oo.
İstersen bir dakika. Yok, bu hala solunda nöbet tutuyor. Tamam, o nöbet. Merak etme, bu hemen şey yapmaz. Ya da sen şey yap. Arkadaşlar şu an kamerayı kapatma. Kapatma. Her an her an şey yapabilir. Aç kamerayı. Bu, bunda gözün olsun. Ve bunda ve bunda gözün olsun.
Ya bunlar çok hızlı hareket ediyor nedense. Yani ben anlamıyorum. Şimdi şunu bir önlem olarak bir kapatalım.
Evet arkadaşlar, Freddy buraya gelmiş. Versene. Ananı satayım. Ne yaşandı öyle?
Ya ben çıkmaya çalıştım. Sen oradan bastın. Ben onları görmüştüm.
Bizi Freddy'ye çevirdi.
Kapıyı kapatmaya çalışıyorum. Nasıl yani?
Bak. Şu an bu bizi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağda solda iki tane video çıktı. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hatta şuraya bir şey yazacağım. Dur şu mouse kullanarak yazayım.
Evet arkadaşlar, bunları yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki sonraki video Minecraft videosu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Berat'ın da diyeceği var.
Arkadaşlar, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve benim de olmamı istiyorsanız lütfen
Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
yorumlara yazabilirsiniz ve like, abone. Goodbye boş.
What the fuck?